Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz benim bahçemdeki kırmızı pancar. Bunların yapraklarını alacağım şimdi. Pezik yapacağım. Gördüğünüz gibi. Burada da var. Kendi bahçemdeki pancar peziklerim bunlar benim. Topladım. Şimdi size bir farklı bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bahçeme ektiğim turpum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi turpum kocaman oldu. Birkaç tanesini de topladım. Yiyoruz bunları da. Gördüğünüz gibi bunlar da turpum. Günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçeden topladığım pancarlarımı, pancar yapraklarımı <clears throat> pezik yapacağım bugün. Kaynamakta olan suyuma bir kaşık çay kaşığı tuz atıyorum. Yapraklarımı şimdi suya basıyorum. Bir taş kaynatıp evet, pancar yaprakları bir taşım kaynattım. Yoksa pişmiyor. Şimdi alıyorum.
Bunu şimdi doğrayacağım. Hemen de doğrandı. Gördüğünüz gibi. Bunları kavuracağım. Şimdi haşlandı bunlar. Tavamın altına yakıyorum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Birazcık tereyağından koyuyorum. Bu erimiş olan yağımın içine iki tane yumurta kırıyorum. Gene bu yumurtama yarım çay kaşığı tuz atıyorum. Yumurtalarım bir güzel pişti. Şimdi pancar pezik yapraklarını katıyorum pişmiş yumurtama. Ben babaannemden böyle gördüm. Böyle yaparım. Çocukluğumdan beri. Evet. Şimdi bunu bir güzel kavuracağız. Pancar pezik değil mi? Ciğer ezik, ciğer ezik değil mi? Ben sevdim eller aldı, bana da yazık, bana da yazık değil mi?
Evet, iyice bu pişecek şimdi. Afiyetle kahvaltıda yiyeceğiz. Şimdi yumurtalı pezik kavurmamız oldu. Pişti, servise hazır. İster pul biber, ister domates sosu, ister ketçap, ne dökerseniz onunla birlikte afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Beni izlemenizi istiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz benim bahçemdeki kırmızı pancar. Bunların yapraklarını alacağım şimdi. Pezik yapacağım. Gördüğünüz gibi. Burada da var. Kendi bahçemdeki pancar peziklerim bunlar benim. Topladım. Şimdi size bir farklı bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bahçeme ektiğim turpum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi turpum kocaman oldu. Birkaç tanesini de topladım. Yiyoruz bunları da. Gördüğünüz gibi bunlar da turpum. Günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçeden topladığım pancarlarımı, pancar yapraklarımı <clears throat> pezik yapacağım bugün. Kaynamakta olan suyuma bir kaşık çay kaşığı tuz atıyorum. Yapraklarımı şimdi suya basıyorum.
Bir taşık kaynatıp evet, pancar yaprakları bir taşım kaynattım. Yoksa pişmiyor. Şimdi alıyorum. Bunu şimdi doğrayacağım. Hemen de doğrandı. Gördüğünüz gibi. Bunları kavuracağım. Şimdi haşlandı bunlar. Tavamın altını yakıyorum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Birazcık tereyağından koyuyorum. Bu erimiş olan yağımın içine iki tane yumurta kırıyorum. Gene bu yumurtama yarım çay kaşığı tuz atıyorum. Yumurtalarım bir güzel pişti. Şimdi pancar pezik yapraklarını katıyorum pişmiş yumurtama. Ben babaannemden böyle gördüm. Böyle yaparım.
Çocukluğumdan beri. Evet. Şimdi bunu bir güzel kavuracağız. Pancar pezik değil mi? Ciğer ezik, ciğer ezik değil mi? Ben sevdim eller aldı, bana da yazık, bana da yazık değil mi? Evet, iyice bu pişecek şimdi. Afiyetle kahvaltıda yiyeceğiz. Şimdi yumurtalı pezik kavurmamız oldu. Pişti, servise hazır. İster pul biber, ister domates sosu, ister ketçap, ne dökerseniz onunla birlikte afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Beni izlemenizi istiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.